Talmud, Sanhedrin doksan sekiz B. Onun Mesih'in adı nedir? Yani ahir zamanda bak Talmud'da geçiyor. üç bin yıllık kitap. Onun adı Şiloh. Gönderilmiş olan Allah'ın armağanı, huzurdur. Onun adı Yinon. Sonuna kadar devam edecek olandır. Onun adı Haninah. İnayet, lütuf sahibi Allah tarafından mübarek kılınmıştır. Haninah, inayet, lütuf sahibi Allah tarafından mübarek kılınmış. Bak Allah tarafından mübarek kılınmış. Mehdi'yi böyle anlatıyor Ta- Talmud. üç bin yıllık kitap. Hatta dört bin yıllık. Onun adı Manehem. Rahatlatıcı, teselli eden, kesinlikle bizim acılarımıza katlandı ve dertlerimizi taşıdı diyor. Acı, ya, müthiş acı çekeceği söyleniyor. Gelecek Moşiyah Mehdi'nin. Zaten oradan şüphelenecek diyor. Çok zorluklarla karşılaşacak. Oradan şüphelenip anlayacak diyor kendisinin diyor. Moşiyah olduğunu diyor. Şilo sahip gelene kadar krallık asası Yehuda'nın elinden çıkmayacak. Museviler boş yere kendilerine acı çektiriyor. Ya kardeşim bir kere devlet kurmuşsunuz. Bu ne? Moşiyah için kuruldu.
Evet.
Yani siz orada rahat edin din kurulmadı. Tek amacı Moşiyah'ın gelişidir.
Evet.
Oraya Allah sizi özellikle topladı. Moşiyah gelecek diye topladı sizi. Dağınıktınız. Allah çeşitli yerlerden sizi toplayıp getireceğim diyor.
Evet.
Ne zaman? Moşiyah zamanında.
Evet.
E öylesine geldim zannediyor. Öylesine gelmedin. Özel davetle geldin sen.
Evet.
Moşiyah için getirildin oraya. Yönetim hep onun soyunda kalacak. Hakikaten dünyayı onlar yönetiyor şu an. Uluslar onun sözünü dinleyecek. Kimin? Moşiyah'ın. Şilo kelimesi sulh, sükun, sakin ve güvenilir anlamına gelen şalah fiilinden türemiştir. Haham e, Yitzhak Aberbanal Moşe hakkında konuştular. Milletin ona neden ihtiyacı olduğu ilgili. Çünkü isminde buna işaret edilmiştir. Eğer ismi Şilo ise bu onun günlerinde barış ve doğruluk olacağı anlamına gelir. Barış yani şalom kelimesi Şilo isminden türemiştir. Yani onlar da şalom selam ya. Eğer ismi Yinon ise anlamı sonuna kadar devam edecek olan bu onun e, tüm krallardan üstün olacağı anlamındadır diyor. Ve eğer ismi Manehem ise kelime anlamı teselli, teselli edendir. Tesellici, Faraklit. İncil'de de geçiyor.
Evet.
Mehdi'nin bir ismi de Faraklit'tir.
Evet.
Diyor ki İsa ben gideceğim.
Evet.
Ben size sonra Faraklit'i göndereceğim diyor.
Evet.
Mehdi'yi göndereceğim. Eğer ben gitmezsem Mehdi gelmez diyor.
Evet.
Onun alameti nedir diyor? Elinde diyor su kovası taşır diyor, testi taşır diyor. Onu gördüğünüz vakit onun gittiği eve gidin diyor. Onun peşine takılın.
Evet.
Yani kova burcundandır diyor.
Evet.
Kova burcundandır. Onun gittiği eve gidin diyor, peşine takılın diyor. Taraftarlarına, İsa Mesih. Faraklit'tir diyor onun ismi diyor.
Evet.
Ben gideceğim, o gelecek diyor. Faraklit gelecek diyor. Tesellici. Faraklit. Ve eğer ismi Manahem ise kelime anlamı teselli edendir. Bu onun bizi amellerimiz nedeniyle teselli edeceğine bir işarettir diyor. Yaratılış beşe yirmi dokuz.